Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere tabii ki kimle beraber, dostum Iron Man'le beraber, pardon Iron'cim, Iron Man'le beraber simli boraksız slime yapacağız. Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Simli boraksız slime yapacağız. Malzemelerimiz, simlerimiz, tutkalımız ve deterjanımız. Deterjanı boraks gibi kullanacağız. Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Simli, deterjanlı slime yapacağız. Evet, önce ne yapıyoruz? Eldivenimizi giyiyoruz. Evet, eldivenlerimizi giydik. Şimdi hemen slime yapmaya başlayabiliriz. Önce tutkalımızı dökmeye başlayalım. Yaklaş yaklaş. Evet, tutkalımı döktüm. Şimdi herhangi bir slime, hangi slime olsun arkadaşlar? Evet. Evet, neler var? Mor var, sarı var, yeşil var, kırmızı slime var ve mavi slime var. Evet, sanki sarı slime'ı kullanacağım gibi, simi kullanacağım gibi geliyor. Yani sarı slime yapacağız galiba. Evet. Evet, bir miktar simimden döküyorum. Yaklaş yaklaş, şunu göster. Evet, görüyor musunuz değil mi? Muhteşem. Evet, karıştırmaya başlayalım. Görüntü çok güzel oldu. Acaba birden fazla renk mi kullansak? Yani sarıyla başka bir renk daha kullanalım. Örneğin mavi kullanalım. Evet, bolca simimi döktüm. Yaklaş da göster bakayım. Evet. Şimdi sarı ile mavi simlerim karıştı. Bakar mısınız? Evet, sarı ile mavi karışınca ne renk olur arkadaşlar? Evet, tahmin edin bakalım. Evet, şimdi azar azar deterjanımı döküyorum. Kıvamı oluşana kadar arkadaşlar deterjanımı dökmeye devam edeceğim. Tabii kasem yerinde durursa. Yaklaştır lütfen. Iron Man intihar etti. Evet.
Evet, aslında yapışmaya da başladı arkadaşlar. Tabi biraz sulu oldu. Evet. Küçük oldu ama. Evet. Yaklaşır mısın lütfen? Evet, elimdeki rengi görebiliyorsunuz değil mi? Renk cümbüşü oldu. Sanki öyle gri, içerisinde sarı ve mavi simlerle dolu. Evet. Slime oldu, evet. Bunun daha büyük olduğunu düşünsenize. Harika. Acaba bekletirsek nasıl olacak? Onu da merak ediyorum açıkçası. Evet. Bir süre kasemde de bekleteceğim. Belki daha güzel bir kıvam alırız. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi lastikli bir hava, lastikli bir şekilde dönüştü. Yani slime oldu. Rengi çok güzel özellikle. Ha, oynanabilir bir slime mıdır? Tartışılır. Çünkü deterjanla yapılan slime'larda genellikle o pofudukluk olmadığı için maalesef istediğimiz şekilde oynayamıyoruz. Ama bu da güzel bir slime oldu. Evet arkadaşlar, lütfen videolarımızı likelamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.